Ee, şimdi ben bir yelkenli yapacağım. Yelkenli ne kadar kolay ve ne kadar basit yapıldığını size en iyi şekilde göstereceğim. Şimdi şurayı ben önceden bir çizgi çizdim. Bu çizgiyi benim gibi aynen çiziyorsunuz. Böyle şuradan iki tane çubuk yaptın mı? Ha. Şimdi şunu şöyle öbürkünün hizasında getiriyorsun. Ondan sonra şöyle yelkenlinin ortasını boyuyorsun. Tabii ya, yelkenlinin ortasını derken altını bunlar gibi mesela. Heh, bunu yaptın ya. Şöyle şunu yukarı doğru çekiyorsun. Şöyle çekiyorsun, çekiyorsun. Ee, ondan sonra şunu şöyle alıyorsun. Şunu şöyle buraya alıyorsun. Ee, ama benimki biraz <laughs> değişik oldu. Onun için ben şimdi düzelteceğim. Hı, şimdi düzelttim. Ee, buraya bir adam. Buraya da ikinci adamımızı yapabiliyoruz. Ee, ne kadar büyük yaparsanız o kadar çok adam sığar. Ee, ben iki tanesine iki tane adam yaptım. Üç tanesine tek adam yaptım. Şimdi bunu yaptınız ya. Benimkinin sıkıntısı olduğu için ben büyüttüğüm için ortası, ortasında bir çizgi var. İstediğiniz renkte boyayabiliyorsunuz. Ee, ben yeşil ve e, koyu maviyi seçeceğim. Şimdi üstü yeşil boyayacağım, altı koyu maviyi. Şöyle üstümüzü yeşile boyadık. Ama isterseniz tek çizgi de yapabilirsiniz. Tek çizgi derken yani aynen bunun gibi. Bunun gibi yapabilirsiniz. Ama ben böyle yaptım. Ee, ve işte en kolay yelken çizimi böyle olur. Ee, ve yanında bir de güneş çizeceğiz. En kolay güneş çizimi şöyle. Ama tabii nasıl olmuş resim? Güzel mi? Ee, şöyle bunu alıyorsunuz. Şöyle minik bir daire çiziyorsunuz. Onun içini boyuyorsunuz hemen şöyle. Şöyle boyuyorsunuz. Boyuyorsunuz, boyuyorsunuz, boyuyorsunuz. Böyle böyle bakın. Ee, böyle böyle boyuyorsunuz ya. Yeterli büyüklüğe gelince bırakıyorsunuz. Ben şunu biraz daha büyüteyim böyle. Ee, şöyle. Hmm, şimdi Şu boyut bize yeterli. Şimdi şu, şu kenarları da şöyle boyarsak. Hmm. Bakın. Güneş yaptınız ya. Şimdi aynı resme gene bir bakın. Daha iyi mi? Evet. Ve şimdi en iyi yelken çizimini ve güneşimizi gösterdiğimiz için ve size bay.